Sizlerle denklemler kurarak, yani equations komutunu kullanıp katılıya çeşitli ilişkiler vermeyi öğreneceğiz ölçüler arasında. Bunun için gelip sadece ve yap-, yapacağım şey bir küp çizmek. Dikdörtgenler prizması da diyebiliriz. Ölçüleri geçici olarak veriyorum. Diyorum ki yüz olsun. Mesela yetmiş iki olsun. Kalınlığı da elli sekiz olsun mesela. Rastgele veriyorum ölçüleri. Hiçbir orantısı yok birbiriyle. Tabii ki görüntüsü güzel olsun. Böyle bir takıntı var galiba bende. Sonra diyorum ki SolidWorks'e. SolidWorks, ben bu ölçüleri verdim ama bu ölçüler arasında ilişki kurmak istiyorum. SolidWorks ile çalışırken birçok, e, özellik atayabilirsiniz. Ölçüleri açıp kapatabilirsiniz. Dokümanları gösterebilirsiniz. Konfigürasyonlar yaratabilirsiniz. Görünümleri değiştirebilirsiniz. Bunların tamamını yapabilirsiniz. Ya da çizdiğiniz ölçüler arasında ölçü, e, oranları verebilirsiniz. Yani sadece görsel değil, matematiksel ilişkiler de kurabilirsiniz. Matematiksel artılar da getirebilirsiniz tasarımınıza. Örnek veriyorum. Araçlar, ikonu da var tabii ki bunun. Ve denklemler. Bakın, Tools Equations İngilizcesi. Tools menüsünden Equations'ı açıyorsunuz. Ve küçücük yardımcı bir menü açılıyor. Gelip parçaya tıklamanız yeterli. Bütün ölçüler açılır. Ekle diyorsunuz. Add equation yani İngilizcesi. Diyorum ki şu ölçü, bir kere tıklayın buraya, eşittir bu ölçü çarpı iki her zaman. Bu ölçünün iki katı bu ölçüye eşit olacak. Tamam. Ve, ve bakın denklem var. Denklemli ölçüyle oynamayın. Diğeriyle oynayın. Ve bu ölçü eşittir her zaman üç çarpı bu ölçü. Tamam. Yani pardon, kullandığım için uyarı geldi. Şöyle yapalım. Eşittir şu artı otuz iki, yine uyarı alabiliriz. Evet. Bu zaten kullanılıyor. Tam tersinden gidelim. İptal. Ekle. Bu ölçü eşittir diyelim. Şu ölçü artı otuz iki mesela. Tamam. Tamam dedik. Yani ölçüleri çeşitli ilişkiler yaratabilirsiniz konfigürasyonun içerisinde. Şu anda hiçbir değişiklik yapmıyor. E, tabii ki sizin önceden uyguladığınız ölçüleri uyguluyor ama siz şu anda ölçü değiştirirseniz onları uygulamıyor. Mesela diyorum ki burası aslında otuz.
Siz ekranda boş bir yere tıkladığınız anda bütün ölçüler yeniden çiziliyor. otuzun iki katı altmış, artı otuz iki, doksan iki. Eğer sizde şey kapalıysa anında üç B, bu ölçüleri anında güncellenmeyecektir bakın. Siz gelip de şuradan trafik ışığına basmadıkça anında güncellemez. Ölçüleri tersten tahrik etmeye çalışmayın. Gelip buna doksan ikisini gelip de şey yapmaya çalışmayın o süre içerisinde eğer. Çünkü bunu yüz yirmi ikiye indiremeyeceksiniz. Değişmeyecek. Sürekli tek bir ölçüyle bütün ölçüleri tahrik edebilirsiniz. Bunu unutmayın. Bu da sizin bir parçanın farklı boyutlarını çizmenizde büyük fayda gösterecektir. Evet, denklemleri de gördük. Bir sonraki filmde görüşmek üzere.